Ece Naz gel. Başla.
Hayır mal mı? Daha demin illegal bir şey konuşuyorduk aramızda. Şey, kameraya söylemeyeceğim bunu tabii. Arkadan bir anda Berk girdi siyahların içinden şu şekilde.
Kırmızı mı mavi mi?
<laughs>
Ellerini kaldır.
Hayır, sıkmadı.
Martı sağa çek. <laughs>
Ben bayağı iyiyim yalnız ya.
Kaslarım.
Ya senin niye kasa ihtiyacın olsun ya?
Kasa ihtiyacım yok zaten, spor yapıyorum bak. Bak bir dokun.
Ne olmuş?
Vur.
<laughs> Vur deme bana, yürü git ya.
Vur vur.
Aha kavga kavga.
Fiziki mi?
Fiziki değil tenis.
Fiziksel mi? Söz dalaşı şeklinde.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, devam ediyor şu anda. Şu an bir şeyler yaşanıyor. Aha taksici kaçtı. Kaçmasa var ya ağır haşat ederler taksiciyi.
Ederlerdi, ederlerdi.
Taksici çikolata olurdu ama kaçtı yazık. Bu da böyle bir aksiyon.
Ya keşke daha fena olsaydı.
Ya sen manyak mısın? Niye öyle olsun?
Partide biriyle öpüşmüşüm, tamam mı?
Kimle?
Tanımıyorum ama kim, nerede yaptım, ne yaptım, neden yaptım.
Kim söyledi?
Kız arkadaşım da yanımda. Tuğçe ile Yiğit söyledi bana öpüşürken gördük diye. Ertesi gün de kız arkadaşımla buluştum. Bana dedi ki sen öpüşüyordun partide, ben gördüm.
Ya. <laughs>
Tamam mı? Hemen inandım, söyledim kıza. Vallahi hatırlamıyordum falan filan dedim. Dedi sen biriyle mi öpüştün? Blöf atmış bana.
Sana blöf atmış yedin.
Ben de yedim.
İnkar edeceksin.
Ben normal inkar ederim her zaman.
İyi inkar eder.
Ya yürü git ya. Beni iyice kötü yaptın ya.
O da içip içip biriyle öpüştü, ödeştik.
Aa.
Ya sen...
Ya hayır hayır hayır.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Ne demek? Kendinize iyi bakın. Ne?
Beni niye kimse tanımıyor? Benim de iki buçuk milyon takipçim var.
Ya seni niye tanısınlar insanlar? Bana bak.
Ya beni aşağılamayı bırakmıyor adam. Arkadaşlar bir şey söyler misiniz?
Seni, seni nerede tanıyacaklar? Seni nereden tanıyacaklar?
Sokakta tanıyabilirler beni de.
Hey sen ne yapıyorsun?
Hiç mi denk geldi? Evet.
Şu Toşko ama yüzde kırk bir mutlu mu?
Bugün yüzde kaç mutlu gözüküyorum? otuz, otuz bir yaptın ya.
Bir tek yüreğine inat, yüreğine inat. Saat on dokuz.
Bugün benimle kal.
Dur sakin ol, sakin ol, gaza gelme. Vlog marşımız. on dokuz sıfır sıfır vlog yayınlanınca artık bunu dinliyoruz.
Bana çok sert bakıyor. Bak.
Adın ne abla?
Zekiye.
Orkun'un yanında mı çalışıyorsun abi?
Evet.
Kim daha yakışıklı sence? Orkun mu ben mi?
İkiniz de.
Ben miyim o mu?
İkiniz de ya.
Duyuyorum.
Yok. Videoda gördüğümden daha yakışıklısın.
Bir, evet biraz tatlı bir çocuk. <laughs>
Biz Enes'le bizdeyiz, oturuyoruz şu an. Vlog çekiyormuş. Artık her şeyi çekmeye başlamış. Yatak odamızı çekmez, tamam tamam.
Orkun'la sevişeceğiz.
Bir arkadaşımızın ex-girlfriend'iyle burada e, oturuyorduk. Kız burada işte şey demeye başladı. Ya komşular da ne kadar yakın işte, dibimizde komşular bakıyorlar bize de ne kadar rahat oturuyorsun böyle, bu kadar yakın apartman mı olur birbirine falan dedi. Ayna şu. Aynayı söylüyormuş. üç saat geçti. Hala diyor işte komşular da yatmadılar ya diyor. Geç de oldu saat diyor.
Hayır ya, olur öyle olur. Dalgın. Ben de bir ara sandım çünkü. <laughs> En iyi altın kelebek ödülünü aldılar.
En iyi altın kelebek benim, evet.
Benim elimden aldılar, sen gittin altın kelebeği aldın.
Ama ben sonra Hürriyet'e söyledim.
Ne dedin?
<coughs> Çok saçma yaptınız dedim.
Çok iyi yapmışsın, teşekkür ederim.
Hayır, senin ödülü bana vermediler. Sonraki yıl bana verdiler.
Benim olduğum yıl kazanamadın zaten.
<laughs> Aa, şuna bak nasıl duruyor. Lan bunlar ne böyle? Al hadi yavaş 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 al. Evet, aferin aferin. Al sana da biraz patates. Dur dur. Kardeşine mi? Dur bir bekle. Bırak lan elimi. <laughs> Aa, kafayı yedi köpek. Kel olmak nasıl bir his?
Gelen giden dalga geçiyor.
Ben dalga geçmedim.
Geçiyorsun.
Saçın olsa bence çirkin olurdun. Bana şey yazmışlar, senin önlerden açılmaya başlamış.
Fermuardır o.
Açılmış mı?
Yandan yandan diyor.
Senin açıldı mı?
Kafamın ortasına geliyor.
Saçımız dökülüyor Yiğit, bakayım sana. Yiğit senin bayağı
Herkesin buraya kadar geliyor ki zaten.
Fuat amcamla daha dün dalga geçtim.
Aa, Enes sen olayı bilmiyorsun.
Saçı yok diye.
Bak ne oldu? Fuat abi tıraş makinesini uzattı. Enselerimi düzeltir misin demiş. Sen car dedim, adamın üç tane saçı var zaten kafasında. iki tanesini al, iki kere daldım böyle bak.
<laughs>
Bak. <laughs> Kafayı nasıl yarmışım.
Amca, amca neredesin?
Adam, adamı zorla kel etmişsin. <laughs>
Yeni filmimde ne olarak oynamak istersin?
Yani böyle partilere katılan, böyle paraya para demeyen, karı kız
Ne o?
<laughs>
ortamdan ortama. <laughs> Hayatınızı merak ediyorum Enes. Nasıl bir hayat yaşadığınızı merak ediyorum.
Seninki üç yüz kırk yedi mi?
Evet, bu da seninkisi.
Benimki kaç?
üç yüz on altı.
üç yüz on altı. Sen mi yeniyorsun şu an?
Evet ve ben senden sonra attım tweet'i kanka.
Ya arkadaşlar bakın, konu ciddi. Beni destekleyin de şu çocuk burnunu yapsın. Twitter'da gidin şu an aşağı linkten.
Ya sen bunu soru mu? Destek mi istiyorsun şu an? Ya baba ayıp ediyor ya Mert.
Evet, destek istiyorum. Yapacağız. Destekleyin. Aşağıdan linkten gidin, tweet'e fav atın. Bu kadar.
Amına koyayım ne? İyi misin? Hadi oğlum.
<laughs> Çok güzel. Bu da çok kedi oldu. Kedi.
Ulan sıçmışlar ya elime geldi.
<laughs> Ben de buraya şurada bir tane kalbini gördüm Cantu'nun ve bayıldım. Dedim ki gel lalesi gelelim. Onun da kumar damarı kabardı. <laughs> Ne istiyorsun?
Senin için çok değerli olan bir şey.
Beni istiyor.
Ben sana on milyon plaketimi vereceğim.
Az siktir. Ben bu ladesi kaybetmem yalnız.
Evet. Girdik. Sen, sen adamın hediyesini veriyorsun. Ben de on milyon plaketimi vereceğim.
Anlaştık. Hoşuma gitti.
Anlaştık.
on milyon plaket hiç olmamıştı.
<laughs> Kazandım.
Senin ben koyayım ya.
Bak on dakika olmadı.
Bir dakika. Üç, ke üç kere oynanıyor.
Yemin ediyorum on dakika. Ya <laughs> hadi ya.
Bir dakika lades. Modları var böyle.
Ay. Teşekkür ederim.
Bir şey değil de çok bedava kazandı ya.
Bir daha girdik ya neyine?
Üzüldüm.
Dolunay'da giydiğim kostümü vereceğim.
Ya götünü mü sokacağım onu? on milyon plaketini istiyorum.
Kanka, kanka o da önemli benim için ama. Tam da önemli bir şey diyorsan o benim için önemli.
Tamam, benim için de önemli olan bir şey o zaman.
Çağatay Dolunay'daki atı iste.
<laughs> İki kere çevirme hakkı istiyorum.
Olur.
İki, iki kere çevirmeye anlaştık bunu. Dur dur aklımda. Ne yapıyorsun ya? Çirkinleştin, iyice çirkinleştin.
Evet, kaybetmeyi sevmem ben.
Al. Lades.
Daha.
Ha tamam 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 son anda. Gidiyordu. <laughs> Lades'te ikinciye iniyorum seni şu anda ve çevireceğim iki kere. İstiyorsan bir daha girelim.
Hayır.
<laughs>
Hayır!
Bir daha çevireceğim dur. Diren çevirsin bununla.
Nasıl kazandım kanka bir anda ya?
Anasını mı yüzde iki?
<laughs>
Yüzde ikilik ihtimal ya.
Kanka ekran kartı.
Hayır, hayır.
Ekran kartı, ekran kartı. PlayStation beş! PlayStation beş! PlayStation beş! PlayStation beş! Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Daha demin dedim ki Alper'e bir tane kıza yazdım dedim. Amerikalı çok güzel bir YouTuber.
Oğlum merak ne Benim Abi ne bileyim güzel.
adını adını söyledim. Adını söyledim. Kanka ne yapıyorsunuz benim kız dediğim kızı ne, ne yapacaksın ne içerik ürettiğini?
Oğlum seni düşündüğümden bakıyorum.
Kızı kızı gösterme bakayım.
Oğlum güzel değil ki lan bu, kız.
Bu mu? Kanka, Evet bu kız.
Bu kız mı? Saçmalama lan.
Ya bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor.
Oğlum handicam kullanıyor, sen S üç
Zevkler ve renkler tartışılmaz.
Ya adamın kızı kamerasıyla ne alakası var ya? Yürü git ya. Bir gün Instagram'ın D M kutusunda başlıca isteklere girecek. Yüksek takipçim olduğu için beş milyon görecek.
Aynen aynen. Ya hey yazmış ya kıza, hey yazmış.
Kır
Böyle. Hey yaz. Hello yazsaydın ya.
Ya hello ne? O Amerikalısın, hello mu yazarsın mesela?
Amerikalısın hey mi yazdın amına koyayım?
Bana Logan Paul şey yazmıştı, Sub G yazmış.
Kıza yaz.
Boxer mı aldın bana? Ne kadar aldın?
Calvin Klein.
Ne kadar?
bin sekiz yüz tuttu toplam.
Bir tanesi ne kadar?
yüz seksen.
yüz seksen lira bir boxer.
Hı hı.
Boxer.
Evet.
Tuğçe'yi herkes yanlıyor şu an. Şunu koyma, bunu koyma. Tuğçe kurgucu yemeğini et. Kimse adına ellerimi kirletmeyeceğimi. <laughs> Odin'in üzerine yemin et.
Odin üzerine yemin ediyorum.
Şimdi bırak, at yere Odin'i.
At yere.
Enes acaba beni bir yeni
Ne oldu, utandın mı?
Utandım.
Niye utanıyorsun?
Beni safiyane bir anlamda
Safi ne? Ben ben çektiğim her şeyi yayınlarım. Tuğçe'yi arayıp demişsin ki e, koyma hiçbir şeyi.
Oha, sana mı söyledim bunu?
Evet, çekersem koyarım arkadaşlar. Burada burada her şey gerçek. Burada her şey gerçek.
Bunları aramızdaydı.
Burada her şey gerçek. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün sizi şeker dükkanına getirdim. Bugün ekibime bugün şeker dükkanı kapattım. Gönül isterdi ki gece kulübü kapatayım ama daha hazır değiliz. Şeker ye.
Şeker var mı?
<laughs>
Küçükken hep en çok almak istediğim şeydi ama diğerlerine göre pahalı diye annemle babam bunlardan almama izin vermiyorlar.
Ece, Ece Naz hep acitasyonsun, yeter artık ya. Acıtırma paketi ya. Oo! O Ece Naz. <laughs>
Abi kaç saattir seni bekliyoruz. Murat abi merhaba. Bir fotoğraf.
Tamam tamam gelin. Ağzın durmuyor, bakıyorum hala habire yiyorsun.
Bir şey, bir şey yapmadım.
Ne yiyorsun? Ne yiyorsun?
Üç, üç, beş tane çok mu gördün bana? Az bir şey aldım.
Göbeğin çıktı göbeğin. Ben, biz diyoruz ki ekibimizin kızları güzel diyoruz. Senin göbeğin çıkıyor.
Hayır böyle yapınca öyle olmuyor.
Aa şöyle yapınca evet. Tamam hala taş gibisin. Devam et. Tulum peyniri tadan esnaf amcalar gibi.
Şu mantar şeklinde çikolata var ya, onu merak ettim. Önce başını ısır, tuzak gibi içinden leblebi tozu çıkacak.
Bir şey bu.
Ağzımda bir şey patladı ya.
İyi ama değil mi?
Patlayan şeker mi var?
Hayır, sakin ol. Çikolatanın içinde e, tozu var galiba, bilmiyorum.
Patlayan şeker var sandım.
Ya ne yapıyorsunuz siz? Çocuk musunuz?
Ya çocuk parkına mı geldik, çikolatacıya mı geldik belli değil. Bunu yedin mi hiç? Plastik tadı.
Bak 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 neler yapıyorlar.
Enes ağzını alıp ısırdığın parçanın diğer yarısını bana verir misin?
Aynı anda yiyin. Aa bakın ne yapacağım.
Neden yapmak istedim peki böyle bir şey?
Ece gel. Başla.
Hayır mı?
Daha kısası yok mu bunların ya? Çok uzun sürdü Ece Naz. <laughs>
Aa çok kötü.
Mis gibi yumurtaya bak. Mis gibi kulağa bak.
Ya şekeri yediler, kudurdular. Ne yapıyorsunuz? Ya ne yapıyorsun? Ne? Ağzına, ağzına zorla zorla sokuyor. Böyle insanın ağzına yemek mi sokulur ağzına ye diye ya?
İşte gülsene bir kameraya. Güzel bir şey ver ne olursun.
Ya çok güzel, çok güzel, çok güzel ye.
O kötü.
Ya niye kötü olsun? İnsanlar yesin diye yapıyorlar bunu.
Yalan söyleme sen ye.
Ne?
Kötü olduğunu itiraf edersin bence.
Aklımda, aklımda lades, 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 lades.
Aklımda ak.
Ya, ya, ya.
Yemin ediyorum ki dedim.
Dünyanın en iyi erkeğidir diye story atacaksın diye sen.
Tamam o zaman ben, sen yani alacağım dünyanın en güzel kızıdır diyecek.
Kız çocuğudur. <laughs> Dünyanın en güzel kız çocuğudur.
Kızıdır diyecek.
<laughs> Tamam anladım. Girdik.
İyiyim benim de. Squat mı yapıyorsun sen ne? Hem de benim. Oha, squat yapıyor.
Ne istedin?
İçinin akmasını istedim.
Şunu akıtacağım ben senin. <laughs> Gelin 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 bir tane çekin. Herkesin bir tane bunu doldurup eve götürme hakkı var. Hadi fırlayın. Çocuklar siz de alın bir tane bunlardan.
Seçtim.
Çek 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 çek. Siz de doldurana kadar alın istediniz. Hadi bakalım. Ya ne yaptın sen ya?
Hiçbir şey almadım.
Nasıl almadın ya?
İki tane bir şey aldım.
Sadece çikolata doldurmuşsun bak aklımda.
Bu kadar.
Bu ne oğlum? Niye bu kadar aldın?
Alayım mı Enes?
Al oğlum tabii al. Niye almıyorsun? Aa, ne aldın?
Baksana bana.
Yiğit ne yaptın sen?
Ben bayağı
<laughs> Oo, siz var ya. Sen ne aldın?
Şu çok iyi görünüyor. Bir tadına bakayım.
Ya başkasından alıyorsun Ecenaz. Doymadın ha. Midem lan değil mi? Hala yiyorsun.
Yiğit Cellat otuz altı paketi yapmış bak.
<laughs> Kıpırdama sakın.
Aynı şeye.
<laughs>
Bana kastı, damarıma bastı. Gelmem geri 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 geri.
Baturay bugün. Baturay bugün.